Değerli Robot Kafalar takipçileri, herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Önümden de, daha doğrusu ekrandan da göreceğiniz üzere bugün icotech markasının F10 Max Plus robot süpürgesini bir ön incelemesini yapacağız. Çünkü bizden sonra bir sürü YouTuber bekliyor bu robotu incelemeyi. Ayrıca profesyonel çekimler için de firmamız bekliyor. O yüzden hızlıca bir ön inceleme yapacağız. Çok detaylı daha sonra incelememiz olacak mutlaka. Önce diğer arkadaşlar bir deneyimlesin, bir görelim bakalım neler söyleyecekler. Biz kanalımızı takip ediyorsanız bu robot süpürgenin kurulumu, işte yerleştirmesi, uygulama kullanımı vesaire kısa bir video koyduk kanalımıza, hızlı haritalaması gibi. Bunu da böyle bir inceleyelim, sizlere önden bir tanıtalım istedik. Önce robotu tanıtacağım, sonra da istasyonu buraya getireceğiz ve istasyonu sizlere tanıtıyor olacağız dostlar. Bir kere kutu açılış videomuzu izlediyseniz kutu içeriği dolu dolu, inanılmaz dolu. Orada sesli söyleyemedim. Kutu içeriğini gösterdim ama şöyle size hızlıca bir göstereyim. Birazdan çevireceğim. Robotun arkasında su tankı mevcut. Su tankının altına takılan bir tane düz paspas braketi. Titreşimli paspası ayrı. Bakın bunun üzerinde paspas bezi de var. Bu titreşimli paspası hem su tankı var hem ona bağlı ayrılmayan braketi var. Yine bunun üzerinde paspas bezi de mevcut. O ikisine ek yine iki tane daha paspas bezi göndermişler. Bir tane HEPA filtre ekstradan göndermişler. Cihazın içinde birazdan açacağım, göreceksiniz. Kendi HEPA filtresi var. Buradan görüyorsunuz yan fırça takılı. Yanında iki tane daha yedek göndermiş adamlar. Şık, güzel, küçük bir kumandası. Kumandaya pil göndermişler. Olmazsa olmazımız hızlı başlangıç kılavuzu, tamamen Türkçe ve kullanma kılavuzu. İngilizcesi de mevcut ama ana sayfası, ilk girişi koca koca Türkçe dostlar. Buna çok önem veriyoruz. Firmamız da önem vermiş. Bravo, tebrik ederiz. Bunun haricinde istasyonun içinde toz torbası var. Ayrıyetten iki tane de toz torbası yedeği koymuşlar. İstasyonu incelediğimde göstereceğim. Yani sırfi bu yedekleri almaya kalksak bayağı para tutar. Gerçekten tebrik ederim bu konuda firmamızı. Çok dolu, harika bir kutu içeriği hazırlamışlar. Ve görüyorsunuz karşınızda çok da şık, gerçekten özgün bir tasarım. Bugüne kadar böyle bir tasarım görmemiştik biz. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Gördüyseniz yorumlardan bize de yazın mutlaka. Ama öyle bir kopya değil. Özgün bir tasarım. Gerçekten beğendim. Öndeki kameranın duruşu, lidarın şurada beyaz olması, kameranın altındaki şu kısım boydan boya, bakın şöyle göstereyim.
Şuralar boydan boya kızılötesi sensörlerle dolu arkadaşlar. Görüyorsunuz şu beyazlığı çok şık. Kamerası, aydınlatması da var. 3 boyutlu nesne tanıma yapıyor. Üst kısımdan devam edecek olursak lidar switch'i mevcut. Çarpışmalarda vesaire kendisini korumaya alıyor. Yandan da tetikleniyor. Önden de tetikleniyor. Üstten tetiklenmiyor. Tuşlar gerçekten harika. Şöyle göstereyim. Ev tuşu, açma kapama tuşu. Plastikler ama cam görünümlü. Gerçekten bir zenginlik katmış. Bayıldım. Üst kısmı harika bir desende. Siyah. Siyah robotlar gerçekten karizma oluyor dostlar ama tozu inanılmaz gösteriyorlar. Bir. İkincisi çabuk çizilebiliyorlar ve parmak izini inanılmaz gösteriyorlar. Bu robotta da var. O yüzden çok özenli davranmanız gerekiyor. Ben bunun sahibi olsam mümkünse kaplama yapardım üzerine diye düşünüyorum. Ama belirttiğim gibi tasarım efsane. Şuradaki gri desen harika olmuş. Bumper'ı gayet sağlam, sert yayları vesaire gördüğünüz üzere temaslarda tetiklenecektir. Hemen arkasına çevireyim. Burada harika bir icotech yazısı, arka taraftan çıkarılıp takılabilen su tankı. Bunu paspas yapmasanız da bu tank takılı duracak arkadaşlar. Yoksa dengesi kaçıyor. Bakın burada havaya kalkıyor. Bunu taktığınızda otomatik olarak dengelenecektir. Yani paspas yapmasanız da bu takılı dursun ama altındaki braketi, yani şunu takmayacaksınız. Normalde paspas yaparken bunu da takıyorsunuz. Şu şekilde. Paspas braketlerinin takılması çıkarılması gördüğünüz üzere çok kolay. Bu da çok şık. Gerçekten güzel. Cırt cırt yapışkanları gayet sağlam. Şuralardan su bırakıyor diye tahmin ediyorum. Denemedim ama bunlardandır. Gerçekten başarılı. Şöyle de bir geçmeli tasarım yapmışlar şuradan. Ama yapışması vesaire alanı çok geniş. Normalde o küçücük olanlardan değil. Bayağı geniş bir alanı var. Bunun haricinde bir tane de az önce söylemiştim. Böyle titreşimli hem su tankı ama bu ayrılmıyor. Bunu çıkarıp kırmayın sakın. Dikkat edin. Bu altıda takılı oluyor. Şunu çıkarıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. Bakın hemen göstereyim. Bunları alıyorum kenara. Gelip bunu takacaksınız. Titreşimli mop yapacaksınız. Şimdi oldu titreşimli mop. Uygulamadan ayarı da mevcut. Gerçekten dediğim gibi takması çıkarması da basit.
Su tankına buradan su dolduruyorsunuz. İçinde şamandıra gibi bir şey var herhalde. Çevirdikçe ötüyor. Suyun bittiğini mi algılayacak acaba? Deneyimleyince göreceğiz. Şurada ufak bir tekerleği var. Gerçekten başarılı. Sağlam. Plastiği de çok sağlam. Bunu yıkamayın. Kullanma kılavuzunu çok detaylı incelemedim ama şurada açık alanlar olduğu için bu yıkanmıyordur. Bezi çıkarırsınız. Aynı mantık. Az önce gösterdiğim gibi. Bakın cırt cırtı bile sökmesi zor. Çok başarılı gerçekten. Harika bir yapışma alanı var. Bravo. Gerçekten özene bezene hazırlanmış gibi duruyor. Alanı yine gayet geniş. Hemen su tankını takalım. Şuranın çirkinliği gitsin. Su tankı olmadan orası gerçekten çirkin duruyor. Buradaki çıkış fan da olabilir. Büyük ihtimalle fandır. Hoparlör de olabilir. Detaylı incelemedim. Bir çıkış mevcut. Kapağımız üstten açılıyor dostlar. Çok öyle ahım şahım sağlam değil ama tutuyor. Yaylı bir mekanizması var. Kapak et kalınlığı çok ince. Şuradan görüyorsunuzdur. O yüzden dikkatli davranmakta fayda var. İç kısmı bu şekilde. Plastik malzemesi güzel. Hemen buradan çıkan bir toz haznesi mevcut. Önce şöyle şurayı göstereyim. Emiş ağzını görüyorsunuz. Hemen bu tarafında da şuradan bilmiyorum görebiliyor musunuz? Hava çıkışı var. Emiş ağzı. Şuradaki boşluklardan da tozu pisliği temizliyor. Gerçekten başarılı. Şuradaki plastiklerine kadar inceledim. Beğendim. Güzel. Hava kaçırmayacaktır. Toz haznesi bu şekilde. Ben hemen şuradan açabiliyorsunuz. Buradan HEPA filtreyi çıkarabiliyorsunuz. HEPA filtrenin istasyonda muhteşem bir özelliği var. Oraya gelince söyleyeceğim. HEPA filtre birinci katman. Burada ikinci tül koruma katmanı da kullanmışlar arkadaşlar. Çok sağlam takılıyor, çıkarılıyor. Şurada bir mekanizma kullanılmış. Beğendim. Olur da manuel yine arada bir temizlemek isterseniz şuradan açıp temizleyebiliyorsunuz. Şu birleşme noktalarındaki süngerlere kadar inanın profesyonel. Çok güzel tasarlanmış. Birbirine yapışıyor. Oradan hava kaçırması mümkün değil. Bu da emişi arttıracaktır ki 10.000 Pascal'lık bir canavar bu. Bu arada 5200 miliamperde bataryası var. Öne çıkan özellikleri bunlardan bir tanesi. Emiş ağızları burada. Buradan çıkıyor hava girişi, çıkışı vesaire. Buradan temizliğini yapıyor. Emişle beraber açılıp kapanan bir valf kapağı mevcut. Bu da elinizle vesaire taşıyıp pislik dökmeye götürdüğünüzde dökülmeleri vesaire engelliyor dostlar. Gayet başarılı. Hemen bunu yerine takıyorum. Tık, görüyorsunuz bu şekilde oturuyor. Kapak da bu şekilde kapanıyor. Titreme vesaire yok kapakta.
Olacağını da zannetmiyorum. Hemen robotu şimdi ters çevireyim. Bir de altını hızlıca inceleyelim. Evet dostlar, şöyle üstten de ışık vuruyorum ki daha net gözüksün. Önde sarhoş tekeri mevcut. Gerçekten çok kalın ve başarılı bir plastikten yapılma. Hiç ses çıkarmıyor. Şarj kontakları var. 1, 2, şurada görüyorsunuz. 3, 4, 5 ve 6 tane düşme sensörü var. Neredeyse her yerine konumlandırılmış. Çok başarılı. Hiçbir şekilde düşemez. Çok sağlam yan fırçası var. Yan fırçanın şurada görüyorsunuz küçük bir detayı var. Bununla kendi etrafını da temizliyor. Şuradan daha kolay gösteririm. Bakın şuradaki kısım. Bununla şurası yani. Döndüğünde de bu kısımları temizlediği için kolay kolay pislenmeyecektir. Tekerlekler sağlam. Kalın, güzel bir plastik. Ana fırça yuvası gördüğünüz üzere hareketli. Ana fırçayı şimdi çıkarım, inceleriz. Şurada yine toz boşaltma kısımları var. Bir taraftan hava giriyor, bir taraftan pisliği temizliyor. Alt kısmında başka bir şeyi yok. Buradan da braketin takıldığı kısımlar mevcut. Yan fırçayı söylemeyi unuttum. Vidalı, tak çıkar değil, vidayla takıp çıkarabiliyorsunuz. Açıp takabiliyorsunuz vesaire. Bazı modellerde çok kolay yan fırça çıkıyor vesaire. Vidalılar bu konuda daha iyi oluyor. Ama daha bugüne kadar yan fırçası çıkan bir robot süpürgeyle de tanışmadım. Çıkaran arkadaşları da tebrik etmek lazım. Şurada tozu pisliği sıyıran silgeç dediğimiz kısım var. Çok başarılı, değişik, parlak bir plastikten yapılmış. Bu çok önemli. Bunun kalitesizliği yerde ses çıkarmasını sağlar. Kaliteli olması çok önemlidir. Şu iki parça saçın, kılın vesaire ya da kablonun vesaire ana fırçaya dolanmasını engellemek için mevcut. Bu da kullanılmış, başarılı. Tekerle tutup çıkarabiliyorsunuz bu şekilde. Burada hemen kısa bir araya giriyorum. Robot süpürgeyi incelerken bu kısmı atlamışız. Şu anda robot süpürgeyi temizliyorum. Firmaya geri göndermek üzere. Ama harika ince bir detay fark ettim. Bakın arkadaşlar, bu ana fırça yuvası. Ana fırçanın yuvasının iki tarafında şöyle kıllar var. Bu tarafta da var. Bunu buraya taktığınızda nereye denk geldiğini göstereyim. Tam şurada. Yani şuradaki dönen parçalara denk geliyor. Ana fırça buraya oturuyor biliyorsunuz. Bunlar dönerken onları temizlemeye yarıyor. Şu küçük fırça bu döndüğü yeri, yani buraya saç, kıl vesaire denk gelip oradaki dönüşü zorlandırmasın diye çok ince düşünülmüş bir mühendislik harikası. Bugüne kadar hiçbir robot süpürgede rastlamadığımı net olarak söyleyebilirim. Bunu da belirtmiş olayım. Muhteşem bir ince detay. Ana fırça direkt çektiğinizde kendinize geliyor. Ana fırça yuvası dediğim gibi hareketli ve içindeki plastik çok başarılı. Güzel. Ana fırça kılları İnanılmaz. Şurada detaylı görüyorsunuzdur. Bayağı kıllı ve inanılmaz ince, çok değişik bir yapısı var. Hani öyle elinize batan cinsten değil, böyle kadifemsi bir şey. Beğendim. Araları yırtık şu şekilde. Tabi buralara şu demir denk geldiği için bu şekilde tasarlanmış. Çok başarılı. Plastik. Plastiği de sert bir plastik. Güzel. Kolayca yıpranmayacak bir şeye benziyor. Yanları çıkıyor mu? Deneyelim diyecektim. Çıkıyor. Tabi ne yaptık bunu? Evet, şurada bir kilit, değişik bir mekanizması var. Çıkıyor. Bu da çıkıyordur. Şurada şeyi var. Çok da zorlamak istemiyorum bilmediğim için. Çıkacak gibi duruyor ama zorlamıyorum. Çünkü görüyorsunuz burada da amblemi mevcut. Bu da çıkıyordur. Büyük ihtimalle iki tarafı da çıkan, kolayca temizlenebilen bir ana fırçası da mevcut. Alt kısmı da bu şekilde dostlar. Beğendim, başarılı. Tabi deneyimlemek lazım. Bu robot süpürgenin öne çıkan özellikleri istasyonun olması, işte kamerasının olması, nesne tanıyor olması, 10.000 Pascal, 5200 miliamper vesaire. Gerçekten kağıt üstü inanılmaz verilere sahip. Bunu canlı canlı da deneyeceğiz. Ufaktan da denedim. Yani denemeden de sizlere hemen böyle ön inceleme, atmasyon bir video çekmiyorum tabii ki. Bizi tanıyorsanız biliyorsunuzdur. Haritalandırmamı yaptım. Bir iki temizlikte yaptırdım. Ön gözlemim gerçekten başarılı. Emiş gücü harika. Tabii turbo modunda çok fazla, en üst modunda kullanamıyorsunuz ama zaten gerek de duymuyor. Alt modları da fazlasıyla yetiyor. Ben çok başarılı buldum sesini vesaire. Görüntüde zaten bir sağlamlık hissiyatı veriyor insana. Şimdi bunu ben bir toparlayayım, kaldırayım. İstasyonumuzu getireyim buraya. Bir de istasyonu inceleyelim ve nokta atış bitirelim. Evet dostlar, görüyorsunuz istasyon muhteşem de bir istasyonu mevcut. İstasyonun hava kanalları burası. Tozu pisliği buradan temizliyor. Kızılötesi sensörleri burada yuvasını bulabilmesi için. Yine şarj kontakları, harika bir yuvaya çıkış ve buradan geri kaymamasını sağlayacak. Şurada bir boşluk dahi tasarlanmış. Tırtıllı bir yapısı var. Çok başarılı. Yere tam oturuyor. Hiçbir şekilde havada kalmıyor. Alttaki plastikleri de yere oturan kaymamasını sağlayan, bakın şu an çekiyorum. Hiçbir şekilde oynamıyor. Hatta bunu yerinden oynatıyor o derece. Yandan görünümü harika. Diğer tarafı da aynı şekilde icotech yazısı. Şurada bir ışığı mevcut. Diğer taraftan görünümü de bu. Gerçekten çok şık ve başarılı. Arkasında muhteşem bir detayı var. Şurada tam bir dolama aslında olsa daha güzel olurmuş. Ama şuraya fişi taktıktan sonra şuradaki kanaldan sağdan ya da soldan iki taraftan da yürütüp kablonun çıkış yönünü belirleyebiliyorsunuz. Uzun da bir kablosu var. Hemen geri yanaştıralım ve Üst kapağı bakın. Bunu görmemişsinizdir. Şunu açıyorum üst kapağı. Üst kapak gerçekten başarılı. Yani tutuyor kendini. Şurada mekanizması var. Şu kısımla içte şurada göreceğiniz kısım birleştiğinde kapağın kapalı olduğunu sistem algılıyor. Bu şekilde kapatıp ufaktan bastırdığınızda da iyice yerine oturuyor ve ayırması, sesi de duyuyorsunuz. Gerçekten hani öyle laçka bir yapısı yok. Bakın görüyorsunuz. Bu nedir? Gerçekten muhteşem bir detay. Şöyle ışığımızı da alalım ve göstereyim size. Saklama gözü. Buraya altınınızı vesaire saklayabilirsiniz diyeceğim. Tabii ki değil bunun için. Robot süpürgenin parçalarını vesaire buralarda saklayıp yani dağınık bir şey olmamasını sağlayabilirsiniz. Size başta da bahsetmiştim dostlar. Bakın iki tane yedek. Burada yine gözü var, yedek gözü. Muhteşem bir detay. Hemen burada temizlik fırçası var. Karga burun dediğimiz. Şuradan görüyorsunuz jiletli karga burnu mevcut. Onun için bile bir yer tasarlanmış. Güzel. Dağınıklık yok. Toz torbası bu şekilde şuraya takılıp çıkarılabiliyor. Kutu gibi gördüğünüz üzere yaptığımız temizliklerden kalan pislikler de içinde. Hemen içinde burada yine bir filtresi mevcut. Çıkıyor mu diye bakıyorum. Evet, çıkıyor. Bunu arada temizlemekte fayda var. Bazıları çıkmıyordu. Bununki çıkıyor. Güzel. Görüyorsunuz şurada emiş ağzı mevcut. Hazne de buraya giriyor. Takması çıkarması gerçekten çok rahat. Bu ne diyorsunuz? Bu ne biliyor musunuz? Hemen göstereyim. Robot süpürgemizin şuradan çıkaralım. Bakın. Bunu alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz ve robot süpürge tozunu pisliğini boşaltırken HEPA filtrenizi de kendisi temizliyor. İnanılmaz. Gerçekten bayıldım. Muhteşem bir detay. Bayıldım. Hiç böylesini de görmemiştim bugüne kadar. Özgün bir robot dedim ya, işte bu yüzden bu kelimeyi, özgün kelimesini hak ediyor. Gerçekten çok başarılı. Bunu koyduktan sonra bunun temizliğini de yapıyor. Şuradan da algılıyor takıldığını. Gerçekten çok beğendim. Uygulamadaki robot süpürgenin detaylarından da bahsedeyim. Hem uygulama işte hem robot süpürgenin detayları olsun. Robot süpürgede özelleştirme mevcut. Odaları özelleştirebiliyorsunuz. Sıralama verebiliyorsunuz. Özelleştirme dediğimde bu arada mesela mutfağı işte 2 tur temizle, mutfağı yüksek modda temizle, koridorumu bir tık alttaki modda temizle, bir tur temizle Gibi gibi şeyler verebiliyorsunuz. Robot süpürgenin hem silme hem süpürme ayrı ayrı modları var. Artı silme ve süpürme ikili bir modu da mevcut. Çoklu haritalama desteği var. İşte sanal duvar, yasaklı alan, no mop zone gibi seçenekleri tabii ki mevcut. Oda bölme, birleştirme, isimlendirme. Bunları söylemek bile gereksiz ama var. Planlı temizliği çok çok detaylı. Hani öyle planlı temizlik vereyim sadece ev temizliği yapabilsin değil. Her detayı verebiliyorsunuz. Nesne tanıması zaten var demiştik. Kamerası var robotun ama bunu açma kapaması var. Hani ihtiyacınız olmadığı bir durumda bunu kapatıp hem batarya verimliliği sağlayabilirsiniz hem de gereksiz hareketlerden kaçınmasını sağlayabilirsiniz. Titreşimli paspası var demiştik. Muhteşem. Ayrıca normal paspas da yaptırabiliyorsunuz diğer aparatı takarak. Apayrı bir kenar modu var. Sadece kenar temizliği yaptırabiliyorsunuz bununla. Halı tanıması var. Muhteşem bir detay. Bunu nasıl yapıyor derseniz normalde halı tanımayı zemin sensörü olan robotlar yapabiliyor ya, altında ultrasonik bir sensörü oluyor. Onunla yere gönderdiği lazer ışınıyla tespit ediyor zemini. Ona göre zeminin ne olduğunu haritanıza yansıtıyor. Bu kamerasıyla tespit ediyor. Sizin haritanıza halınızın yerini yansıtabiliyor. Tabi birebir yansıtıyor mu onu ayrıca deneyimleyeceğim. Benim halımı yansıttı ama birebir aynı haritada gösterdiği yerde mi? O kadar ince detay deneyimlemedim açıkçası ama yansıtıyor. Halıdan kaçınmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani halı varsa orada oraya hiç girme uygulamada ayarı var. Onun haricinde otonom boşaltmayı da ayrıca kapatabiliyorsunuz. Hani manuel sadece tuşa bastığımda otonom boşaltma yapsın. Atıyorum bebeğiniz uyuyordur o an. Robot süpürge görevden dönüp bir anda çalışıp korkutmasın diye onu manuel açıp da kapatabiliyorsunuz. Yani uygulamada çok çok detaylı belirttiğim gibi. Türkçeleştirmesi harika. Dili de tamamen Türkçe ve kusursuz bir dil kullanılmış. Üstadımız bizzat kendisinin özel ilgilendiğini bununla belirtti. Ben de size iletmiş olayım. Dostlar hemen şundan da bahsedeyim kısaca videomuzu sonlandırmadan önce. Bu markanın sahibi ve çalışanları vesaire gerçekten inanılmazlar. Uygulamada bir eksiklik görüyorum, yazıyorum. Yani bu robot süpürgenin zaten robot kafalara gelmesi bizden sonraki kullanıcılar için gerçekten harika ama karşımızda öyle ilgili, öyle alakalı bir patron var ki bu işleri bizim kadar hevesli, adamın hobisi gibi. Yani biz uygulamada bir eksikliği bahsettiğimizde zaten çoktan görmüş, çoktan Çin'le irtibata geçmiş ve yazılımını çoktan güncellemiş oluyor. Abi bir sonraki güncellemede sizde o düzeldi, bu düzeldi, hallettik falan. İnanılmaz ilgili. Kendi de bizzat kullandığı için zaten eksiklikleri görüyor, seziyor, biliyor. Deneyimli de bir patron. Gerçekten yeni bir marka bu ama patron çok eski. Ben size söyleyeyim, deneyimli bir patron, bilgili bir patron, ilgili de bir patron. O yüzden markayı gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz dostlarım. Zaten öyle olmasa ben size önermem. İçiniz rahat olsun. Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Belirttiğim gibi çok çok detaylı inceleme videosunu iCotech'in mutlaka yapacağım. Bu markayla bağımız inanılmazdır. Ama şu anda bu robot süpürgeyi çok detaylı inceleyemeden geri göndermek durumundayız. İnşallah tekrar kavuşacağız. Sizleri de detaylıca ayrıca bilgilendiriyor olacağım. Kendinize iyi bakın dostlarım. Umarım video faydalı olmuştur. Beğendiyseniz emeğe saygı için beğeni, yorum, abonelik vesaire yaparsanız makbule geçer dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.